Evin altına havuz yapmak. Evin altına değil. Eve bir tane havuz yapalım mı?
Sen bilirsin. Senin o cazip fikirlerinden biri yine.
Evet. Tamam.
Hı.
Eğer diğer videoları izlediyseniz yine her zamanki halime düştüm.
Burak.
<laughs>
Neyse. Yine hiç önemli.
Geçen sefer Creeper gördüğümüz noktaya geldim yine. Örümcek var bu sefer. Atlayabilir dedim ama bu kadar da atlayamaz. Şuradan aşağı gidip bir tane lav almak istiyorum. Alacağım. Evet, taktım kafaya ve gidiyorum. Su sizi yavaş indirir.
Neredesin?
Bu arada. Ben mi? Yer altındayım. Bayağı bir altındayım. Fuck! Fuck!
Burak. Sakin.
Hangi Burak?
Ha, anladım, patladın.
Koordinat verebilir misin? Tamam, gerek yok.
Ha, başta ne demiştik?
Gerek yok.
Koordinatı almak lazım demiştik.
Demiştin. Ama şu an gerek yok.
<laughs>
O Creeper sağ olsun orayı dağıtmıştır. Ben de itemlerimi geri alabilirim. Bir daha gidiyorum.
Peki.
Bir kez daha o lanet yere gireceğim. Oğlum.
Dikkat et de yine aynısını yapmaz.
Yok, Creeper kalmamıştır artık. Dip dibelerdi.
Peki. Pişmiş tavuğu gösterelim. Neyse.
Evet. Bir tane okçu. Evet, kendi itemlerimi görebiliyorum. Kürek mi? Vere vere elime kürek verir zaten. Şansıma bak. Slime! Lanet olsun.
Ben evi düzenledim biraz.
Tamam. Ben direkt kendi alışık olduğum sisteme geçeyim.
Sen neredesin?
Yer altındayım. Dibindeyim. Çok pis durumdayım.
Hangi yeraltı?
Lanet olsun.
Evin altındaki yeraltı mı?
Evin altındaki yer altı. Çok pis bir durumdayım. Sorma durumumu.
Yardım edeyim mi?
Hayır.
Neden? Aa, burada bir şey patlamış.
Emin ol o ben değilim.
Ateşleri takip ederek iniyorum. İniyorum. İndim. İndim. Biraz daha indim. Biraz daha indim.
Ya kaybettiğim tek şey ateş mi ya? Meşalem var mı?
Hayır. Var.
Bak.
4 tane.
Lapis lazuli buldum arada.
Burada zombi arkadaşlar var. Onları öldürüyorum.
Tamam. Onlar problem yaratmaz şu an.
Hı hı.
Benim şu an karşımda Enderman var.
Öldürebileceğiniz en kolay şeylerden biri zombidir.
Problem olmaz.
Fuck.
Buradan
Enderman'la savaşa giren de hata.
su akıyor.
Evet.
O su akan yerden gitmiyoruz sanırım.
Su akan yerin altındayım ben. Selam sana.
Orada orası boşluk.
Selam sana. Görmüyor musun beni?
Ana. Oradan nasıl çıkmayı planlıyorsun?
Suydan.
Hadi bakalım. Burak'ın böyle fikirlerine uymamanızı tavsiye ederim.
Ben her zaman güzel fikirler üretirim. Ama uygulamakta biraz sıkıntı çekerim.
Her zaman.
Diamond'lar Lapis Lazuli kabul edeyim, biraz benziyorlar.
Bu kazdığım ne benim şu anda tam görünmüyor.
Lapis Lazuli.
Hı.
Böyle çok güzel şeylerdir. Süs eşyasıdır. Evet. Fuck.
Oo. Burası
Maden cenneti. İnmeye ne dersin?
çok çok güzelmiş.
Lan itme.
Ben direkt indim.
Hop, hata yaptın.
Oranın tepesine çıkmak istiyorum ben.
Hata yaptın ama.
Neden?
O şekilde inilmez.
Neden?
Çok pis şeyler var çünkü burada. Öyle doğuyor içime. Lanet olsun.
Ben şu an o lavın tepesine çıkmak istiyorum. Çıkayım mı?
Hangi lavın tepesine?
En tepedeki noktaya.
Bir saniye, ben şu karşıdaki lava alacağım. Şu aşağı inen lav var ya.
Hı hı.
O hoşuma gitti benim.
Peki.
Lanet olsun. Yetişemiyorum.
Var bende istersen.
Yok, bende de vardı da yetişemedim. Geri çekil. Ulan aşağı düşersem hepsi gider. Çekil.
<laughs>
Evet. Şimdi geri doğru bir Diamond ve evet.
Nerede?
Aşağıda lava direkt yapışmış bir şekilde Diamond'ımızı buluyoruz.
O. Ha, şurada gördüm.
Evet.
Diamond bulabileceğiniz en
Zor maden.
zor ve en iyi madendir.
Evet. Ve Redstone ve Iron'ı, Redstone ve Diamond'ı asla Stone'la veya Wood'la kazmayı düşünmeyin. Çok büyük bir hata yaparsınız. Size tavsiyem olsun. Burası çok ilginç bir yermiş ha. Birden böyle güzel güzel konuşuyorum.
Ben
Ondan sonra burası da çok ilginç bir yermiş. Ha, lapis lazuli.
az önce görmüştük ya.
Yok yok, buldum. Bu ne ya?
Bu video biraz uzun oluyor sanırım.
Bu video biraz evet uzun oldu. Yukarı çıkıp kapatalım.
Bence de.
Bu.
Sonra tekrar belki.
Evet.
Evet, çıkıyoruz.
Sudan space'e basarak çıkabilirsiniz yukarıya doğru.
Evet. Boğulmamaya dikkat edin. Kafanızı dışarıda tutun.
Arada kafayı bir çıkartın.
Yok, ben direkt kafa dışarıda gidiyorum.
İçerisi daha hoş ama. Tabii yukarıda sen olunca biraz kötü manzara oluyor.
<laughs> Evet. Yukarıda da yağmur yağıyor. Hayırlı olsun. Yağmurda zombiler ölmez. Onun yerine size saldırmaya devam ederler. Yağmurlu havalarda, gecelerde hayatta kalmaya dikkat edin.
Gidin evinize, yatın uyuyun.
İşe yaramaz. Bu arada biz bir yatıp uyuyalım çünkü evde spawnımız yok daha.
Evet.
Öyle kapatalım videoyu.
Yukarıda ben biraz şey yaptım evi. Evet,
Kapıyı kapat. Evet, bu taraf benim. Aa, bir şey unuttum.
ne olmuş?
12 et mi?
Ben yap.
İyiymiş.
Et var da ben zombi eti yiyorum. Et nerede?
Evet.
Bir saniye. Acıktım. Tamamdır.
Şunu kırar mısın acaba?
Hı?
Şunu kırar mısın?
Niye?
Ya da boş ver. Evet, kazmayla bunu kırdım. Kendimden utanıyorum. Evet, güzel bir manzara oldu yine. İyi geceler.
Yatalım. İyi geceler.
Gördüğünüz gibi blow up. Havaya uçtum. <laughs> Az önce 3 creeper, 2 Enderman, 4 skeleton içine atladım.
Şu an hepsi yanıyor fark ediyorsanız.
Evet.
Ve gelirsen sağ tarafa bak.
Oo. Oo. Süper.
Bayağı yangın var.
İntikam.
<laughs>
Yangın mı dediniz? Yangın da çıkartabilirsiniz. Çok güzel bir yayılma efekti vardır ama bu ormanı yakmak istemiyorum.
Hayır. Hayır. Evet, bence de.
Daha önce 10 orman falan yaktım ben. Neyse.
Evet, herkese iyi günler.
İyi, iyi. Boş verin, hoşçakalın.
Evet.
<laughs>